Penta! Sallan Penta sallan! Lan bu nasıl bir son lan böyle, bu nasıl bir son? Hepinize merhaba arkadaşlar. A P T V'ye yeniden hoş geldiniz. Buraya maymun sesleri koyacağım. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün trolleyecek hiçbir fikrim yok açıkçası. O yüzden en iyi olduğum hero'yla en iyi oyunumu oynayayım, size de bunu aktarayım dedim. Seraphine oynanış videosuna hoş geldiniz. Bugün troll yok. Bugün oynayacağız. Bam bam bam. yedi stun'ı. Bye bye. <laughs>
Hala ne istiyorsunuz benden?
Her öldüğümde bir şey yapayım, ne yapayım? Her öldüğümde Yusuf'u arayıp küfür edeyim. Burada bir şeyler döndürebiliriz hadi. Ananı ya. Öldürün şunları, öldürün şunları. Ben de...
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Ne yaptın gay?
Ya senin verdiğin fikre sokayım ya.
Ne oldu lan?
Öldüm senin yüzünden koyayım ya. Kapat ya.
Lan ne?
<laughs> Tamam, moralim yerine geldi. <laughs> Oğlum deli misin amına koyayım yazmış. Öleceksin ne olacak <laughs> diyor. Aynen, beni çekin. Beni çekin ki gaza geleyim. Bana bir vur ki gaza geleyim. Nautilus.
Çeviriyordun. Oğlum bana vursana bir tane.
Nautilus.
Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki.
Ya.
Bana bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Ultim diye geçti gitme bir.
A few moments later.
Fazlasını mı istiyorlar? Tabii ki istiyorlar.
Kaçmıyorum.
Alo. Ne yaptın lan?
Sen, sen tam bir göt veren şerefsizsin.
Niye lan, ne oldu amına koyayım lan, bunun için mi aradın, küfretmek için mi aradın?
Am amına koyuldu videonun senin yüzünden. Verdiğin fikri sikeyim.
Niye lan, ne oldu?
Kapat ya, kapat.
Lan ilk, ilk oyundan ne olacak deneme.
İbne. Siktir oradan. Pushed. <laughs>
A few moments later.
sıfır altı. Oo.
Alo. Ne oldu lan?
Senin amına koyacağım ben. Seni sikeceğim ben Ferhat.
<laughs> Oğlum sen kafayı
Sıyırdım. Hiç güzel olmuyor video. Hiç güzel olmuyor video.
olacak lan olacak. Ne var?
Bizi bitirdin ya. Bizi bitirdin ya.
Oğlum sen <laughs> ya her iki saniyede bir beni arayıp bana mı söyleyeceksin amına koyayım?
Böyle bir fidlemiyorum. Öyle böyle fidlemiyorum senin yüzünden.
Oğlum yaksana.
Ya kes. Ölüyor. Bütün takım ölüyor.
Hayır.
Takımda sıfır yedi sıfır Darius var ya. Ya kapat, sinirimi senden çıkarmayayım pushed.
Trolle ya. Bundan sonra.
<laughs> Çık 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 çık. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Gösteriye gel ama mesajı gösteri bitiyor.
Seni var ya. Seni geberteceğim lan. Bana bak, delikanlı mısın lan sen? Delikanlı mısın oğlum sen? Seni öldüreceğim.
Sövmeye bıktım, ölmeye bıkmadım ya. Biriktiriyorum. Biraz daha öleyim, combo yapacağım Yusuf'a.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Oymuş. Yeah! <laughs> Aa, ne oldu lan?
Bak bu iki oluyor. Sen yat kalk lan benim kardeşime dua et. Yat kalk benim kardeşime dua et.
Woohoo! Ben giderim, o gider, arkamdan tıntın eder. Kimdir o? Viktor. Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Çok iyiyim ya. Çok iyiyim ben ya. İnanılmaz iyiyim ya. Öl lan artık. Ben iki kill aldım. Takım ne yaptı? Hiçbir şey yapamamış. Bütün killleri ben almışım.
Hala kill çalıyor. Orospu çocuğu.
Ben de ölüyorum. Hadi durdum, kes. Biraz Yusuf'a söveyim ben artık. Ya tam kazanıyorduk, kaybediyoruz. Senin yüzünden amına koyayım senin ya şerefsiz puşt.
Oğlum kazanırken de benim sayemde olacaktı ama mesela.
Hayır, benim sayemdendi.
Hayır, hayır.
Ölmeyin. Hadi lan. Ve Noxus'u alıyor, Noxus'u alıyor.
Ya
Alamadı. Aldırtmam.
<laughs> salak ne oynuyoruz?
Sana ne? Bir tane daha geldi. Bir kill daha geldi.
Ne oynuyoruz lan?
Darius ilk killini aldı. Geri mi dönüyoruz?
Oğlum sen kafayı yemişsin ya.
<laughs> Aha, katliam aldık bir anda.
Ne bak.
Ne oluyor?
Sıyırmış herif ya. Nasıl kazandınız lan?
Aa.
Ben ölmem aga. Keyif öldürün.
Dövüşüyorum lan. Dövüşüyorum. Çıkın lan karşıma. Çıkın amınıza koyacağım sizi. Çıkın. Çıkın karşıma.
Penta! Sallan Penta sallan! Lan bu nasıl bir son lan böyle, bu nasıl bir son? <laughs>
So sexy. So sexy. So sexy. So sexy.
Oh yes!
So sexy.